Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Bugün sizlere ica bir icat internetten baktık.
neden?
Bir de baktığım bunu görmüştüm önceden. Bir de size bir bilgi. E, bunu biz kuzenimle şey icat bulmaya çalışırken bulduk. Kuzenim de şurada. Bulduk.
Merhaba arkadaşlar. Ben bunu buldum. Ee,
Sen de beraber olduk değil mi?
be- beraber bulduk işte.
Emirhan. Heh. Şimdi size bunu tanıtıyoruz. Heh. Arkadaşlar bu hızlı olmamızı sağlıyor. Biz bir internette böyle buldum. Ama biz böyle yaptık. Daha hızlı gittik. Size gösterelim. Emirhan hemen çıkıp geri gideceğiz. Şey çünkü hilesiz yapmam lazım. Arkadaşlar şimdi şunları şöyle yapalım. Emirhan şunları açar mısın? Ha. Çık Emirhan oradan. Şimdi arkadaşlar böyle böyle zıplıyorsunuz. Böyle çok hızlıca geçebiliyorsunuz buradan. Yapılışını zaten siz görüyorsunuz. Biz hile yok, yine de yok. Gerek yok göstermeme aslında. Gördüğünüz gibi şu yatağı da kıralım. Arkadaşlar buraları siz istediğiniz taşla yapabilirsiniz. Ben elime hemen gelen ben yaptım. Gördüğünüz gibi üstte böyle böyle yapıyorsunuz. Şöyle şöyle yapıp buraya şeyleri de ekleyebilirsiniz. Son, ekledikten sonra işte buraya ister ister bu kapağı koyun. İster kapak koymayın. Ben ko koymayın diye şey yapıyorum. Koymazsanız iyi olur. Bu da bir bilgi. Ben şey bu bilgi biz biraz tren yolu yapak dedik. Siz eğlenin diye şöyle. Emir Emirhan göster.
Yapılışı şöyle.
Bunu da sen göster.
Böyle böyle yapıyoruz.
Şöyle böyle dikdörtgen şekli yapıyoruz.
Sonra
Ortası iki tane boşluk kal kalacak.
evet.
Sonra böyle yapıyorsunuz. Size ko bir kol lazım. Kol. Kol. Kol ya da düğme herhalde. Bir düğme. Biz kol denedik. Hiç düğmeyi denemedik. Niye biz denemediysek. Şöyle yaparsanız yok. Bu olmuyor. Sadece kol koyun. Sonra kırılıyor.
Kırılıyor. Ondan sonra sınır sınır.
Ama sadece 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 bu şey böyle hızlandırılmış yerlerde işe yarıyor. Bir de bunun belli bir süresi, belli bir yere kadar şey oluyor. Yani ışıltıyor. Belli bir yere göre. Bak gördüğünüz gibi kaç kare? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz kare. Şu arkadakileri saymazsak gördüğünüz gibi dokuz kare.
Çünkü bu o buraya bağlandığı için. Heh.
Evet.
Arkadaşlar işte bu böyle. Şöyle üste koyuyorsunuz.
Sınırsız.
Sınırsız, sınırsız gibi bir şey. Ama dediğim gibi sadece bu hızlandırılmış yaylarda yarıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Kuzenime de atarsanız sevinirim.